Yatırımcı kardeşlerim hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Evet, bugünkü dersimizde arkadaşlar rüçhanı hesaplayacağız. Rüçhan nedir? Onu göreceğiz. Şimdi şöyle, bizim derslerimiz nasıl oluyor arkadaşlar? Hem öğreniyoruz, hem nerede kazanabiliriz, hem nerede trade yapabiliriz. Yani hem bunları anlatıyoruz. İşin özüne iniyoruz biraz daha. Biraz daha dost canlısı anlatmaya çalışıyoruz. Yani yoksa hani rüçhan nedir? Formülü budur deyip yallah göndeririz arkadaşlar videoyu. İzlersiniz. Hiçbir şey anlamazsınız. Onun için her noktaya değineceğim. Videolarımızda tabii ki 10-15 dakikayı biraz geçiyor. Ama uzun videolar arkadaşlar, benim uzun videolarım her zaman daha çok emek vermişimdir ve daha çok şey öğretmiştir. Onu bir hatırlatma yapalım. Bir önceki videoda bedelli sermaye anlatmıştım. Onu izlediğinizi varsayarak bunu anlatıyorum. Çünkü mutlaka eğer bunu izliyorsanız bir önceki videoda bedelli sermaye artırımı var. Onu izlemenizi istiyorum. Orada ne anlatmıştık? Çok kısa bir geçelim. Orada biz genel yönetim kurulu kararı toplanıyor. Bedelli sermaye açıklayacağız biz diyor. Ensesi kalın arkadaşlar. Bunu da bir ay içinde SPK'ya başvurmak zorunda. SPK'da 3 ay içinde sonuçlandırmak zorunda. Ondan sonra da onay vermek zorunda. Bu tarihler çok önemliydi. Bu tarihleri yakalayamıyorsanız, eğer genel kurul karar tarihini yakalayamıyorsanız arkadaşlar, ben size tavsiyem girmeyin. Ondan sonra bedelli açıkladı veya SPK tarafından onaylandı diye bir haberleri duyuyorsunuz. Bence o an girmeyin arkadaşlar. Çünkü yani %90 kaybedeceksiniz. Hatta %30, %40 sermayenizden gidebilir. Ona bir hatırlatma yapalım. Çünkü hisse düşüyor, ilgi de düşüyor. Bir dinlenme süresi var. Bir ay yakın bir dinlenme süresi var. Ondan sonra alımlar geliyor. Evet, rüçhanımıza hemen geçelim. Evet, rüçhan neydi arkadaşlar? Şirket ortaklarına tanınan hak diyor. Hemen biz yine notlarımızdan okuyalım ama tabii ki bunları açıklayarak görsellerde de anlatacağım. Şirket ortaklarına tanınan hak. Tabii ki siz hisseyi aldınız. Bedelli kararı çıktı. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu nasıl hareket edeceksiniz? Nasıl bir hesaplanma yapılacak? Onu anlatalım ilk önce. Ve şuradan önemli bir şeyler kaçırmayalım hemen. Tabii ki şirket ortağı olmadan da rüçhan alsam nasıl olur? Rüçhan alırsam nasıl olur? Zarar mı ederim, kar mı ederim? Onun da hesaplamalarını göstereceğim. Tabii ki rüçhan aldığınızda bedellinin parasını veriyorsanız, ana hisseden düşükse bu fiyat, onu anlatacağım birazdan, karlı oluyor. Ama yok, ana hisseden yukarı oluyorsa yani siz o zaman yani 2,5 lira, 2 liralık domatesi 3 liraya almış oluyorsunuz pazardan. Böyle saçma bir şey oluyor. Ama tabii ki bunun hesaplaması bilmediği için İnsanlar alıyorlar, kanıyorlar. Üçkağıtçılar da ona tezgah yapıyorlar zaten. Hemen geçelim. Rüçhan kullanım süresi 15 gün, en çok 60 gündür diyor. Arkadaşlar hisse bölündü. Rüçhan tahtası açıldı. Onları görselde tekrar göstereceğim dedim. Bu okuduklarımın hepsini göstereceğim bu arada görsellerden. Rüçhan tahtası açıldı. 15 gün, en az 15 gün o tahtayı açacak, alınıp satılabilir. Yani ben bedelliye katılmak istemiyorum. Ben satacağım, çıkmak istiyorum veya katılacağım, para yatıracağım diye. Hangi hareketinize göre 15 gün, en az 15 gün açık tutmak zorunda ama siz bir hafta içinde işlem yapın. O bilginiz olsun. En çok da 60 gün açıyorlar ama 60 gün çok nadir arkadaşlar, açmıyorlar. Çünkü şirket hemen 15 günde açıp kapatıyor ki bir an önce kasaya para girsin diye. R koduyla gösteriliyor arkadaşlar. Yani hissenizin mesela KLGO, KLGO, R gibi gösteriliyor. Sonuna R ekleniliyor. Rüçhan pazarında alınıp satılabilir dedik. Evet, bedelli sermaye katılmak istemeyenler ne yapabilirler? Bir hafta içinde elindeki rüçhan haklarını, o R kodlarını aldığı fiyata hemen hemen maliyetlerini oradan satıp çıkabilirler. Veya şöyle olabilir. Yani şirket çok iyi. Ben katılmak istiyorum ama param yok. Paran yoksa rüçhanın yarısını satarsın. Oraya bir para girişi olur sana. O para girişiyle de tekrar rüçhanı şey yaparsın. Ana hisseye çevireceksin. O zaten otomatik çevriliyor. Onda da hiçbir şey yapmıyorsun. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Ben rüçhanı alacağım. Ertesi gün ana hisseye çevireceğim. Sonra satacağım. Veya benim için daha karlı. O hesaplamalarda şimdi göreceğiz. Ben ana hisseye çevirmek istiyorum diyorsun. Onu bankalarda olmuyor arkadaşlar. Gidiyorsun, imza atıyorsun falan. Ivır zıvır bir sürü şey var. Zaten kimseye ulaşamazsın bankada. Zaten müşteri hizmetlerine ulaşamıyorsun ki sen yatırımcıya ulaşabilsin. Bunu aracı kurumlarda hesabınız varsa eğer aracı kurumlarda telefon ediyorsunuz. Benim hesabımdan o parayı çek. Hemen ben rüçhan aldım veya rüçhanım var. Onu ana hisseye çevirmek istiyorum dediğiniz zaman bir gün sonra ana hisseye çevriliyor. Notlarımıza devam edelim. Evet, ne demişim? Bir hafta içinde elindeki rüçhan haklarını satmalıdırlar. Evet, bedelli açıklandığı gün ve ertesi gün satanlar hem ekstra para yatırmazlar hem de zarar etmezler. Arkadaşlar zarar etmezler dediğim şöyle. Şimdi siz bedelli de zaten ister istemez bedelli açıkladığı zaman hisse düşmeye başlıyor %90. Siz o zaman bundan kurtulmak için, yani çok uzun süreli bir yatırımcı değilseniz eğer çıkacaksınız. Çok fazla beklemeyeceksiniz. Hemen rüçhanını da satacaksınız. Ana hisseyi de satacaksınız. Bilmiyordunuz bedeli açıklandığını. Şöyle bir baktınız bedelli açıklamış. Hisseniz eksi de gözüküyor tabii o an.
Hemen ana hissenizi de rüçhanınızı da ertesi gün satabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar, para yatırmazsanız eğer o rüçhana ayrılanlar ana hisseye çevrilmezse ve hesabınızda para yoksa, yani siz bir bildirim yapmanıza gerek yok zaten. Mesela rüçhan için sizden mesela 200 lira istiyorsa, eğer 200 lira hesabınızda varsa hiç ellemeden onlar ana hisseye çeviriyorlar 15 gün sonra. Hiç ellemenize de gerek yok. Tabii hisse biraz düşüyor o ara. Eğer ki hesabınızda para yoksa ve izahname var arkadaşlar. İzahnamede o bedellideki gelen parayı nereye de kullanacağını, bir de orada not vardır. Satılmayan rüçhanları, yani ben almayı taahhüt ediyorum diye patron bir şeyde izahnamede yazmadıysa arkadaşlar o rüçhanınız yanar. Onu söyleyeyim yani. 750 lira yatırdınız. Atıyorum 500 lira rüçhana gitti. 250 ana hisseniz var. O 500 liranız yanar. Çöp. Onu da söyleyeyim. Ya satacaksınız ya katılacaksınız. İki tane seçeneğiniz var. Evet. Hisse bölündü. Rüçhan haklarını satmadınız ve para yatırmadıysanız haklarınız zarar eder demişim. Anlattım onu. Evet. Çözüm demişiz. Onu da anlattık. Ha, şöyle bir şey var arkadaşlar. Rüçhan pazarında arkadaşlar şey yok. Şimdi borsaya bakıyorsunuz mesela bir kota koydular değil mi? En fazla %10 artı %10 oluyor ya da eksi %10 oluyor değil mi? Yani öyle gözüküyor. Eskiden %20 idi. Şimdi %10'a düşürdüler. Rüçhan kupon pazarında böyle bir şey yok. Yani %100 de yapabilir, %200 de yapabilir. Rüçhanınız yani 6 liralık rüçhan, orada 6 lira rüçhan açıldıysa 12 lira 15 lira olabilir. Bunda bir sınır yok. Onun için çok tehlikeli rüçhan pazarı. Şimdi onu nasıl tokatladıklarınızı Kuyaş'ta mesela şimdi açacağım, şimdi o haberi göreceksiniz. Evet, bir de bedelli açıklandığı zaman herkes kaçıyorlar arkadaşlar. Çünkü niye? Bir şey bilmiyor şimdi. Yani bilinmeyene doğru gidiyor bir adam. Diyor ki bedelliye ben ne yapacağım? Param yatıracağım. Ne olacak? Ne edeceğim derken bu hisseden kaçmaya çalışıyor. Hisse satıldıkça evet hisse değeri de düşüyor. Onun için siz de bence o trende uyun. Yani eğer görüyorsanız, çok çok fazla güvenmiyorsanız ki %70 düşecek zaten hisse. Bence çıkmanızı tavsiye ederim. O anda yakalandıysanız, ta bedelli açıklanmadan birkaç gün önce aldınız. Dediğim tarihlerde almadınız. Genel kurul tarihlerinde almadınız. 3 ay önce almadınız. Hisse 2'ye katladı zaten. 5 liralık hisse geldi 2'ye 3'e katladı. 15 lira oldu. O zaman bedelli açıkladı. Ondan sonra 12 liraya indi. 9 liraya indi hisse. Yani o ertesi günü almayın yani. Evet, bedelli de ödenmiş sermaye artar. Şirketin kasasına para girer. Evet, şuradan bir geçelim hemen. Ben size hemen şuradan şu Kuyaş'ı bir göstereyim de size.
Evet, rüçhan pazarında arkadaşlar artı 10, artı eksi %10 sınırı yok. Hisselerde artı 10 yapıyor, eksi 10 yapıyor. Ama bunda şöyle hemen haberi yakaladık. Evet arkadaşlar, burada ne anlatmış? Kuyas'ta diyor ki yani ana hissenin iki katına çıktı diyor. Yani rüçhanı alıyorsun, bölünmüş hisse, sen onu ana hisseye çevireceksin. Ana hisseye çevireceksin ama yani ana hissenin fiyatını geçmiş dedim ya size. Yani domatesi 2 liralık domatesi size 4 liraya satıyorlar. Yani böyle saçma sapan bir şey oluyor. Onun için o rüçhan o an %100, %200 yaptıysa zaten girmeyin. Ana hisse, orada ana hisse duruyor arkadaşlar. 2 liraya ana hisse duruyor. Siz rüçhanı alacaksınız. 6 liralık rüçhanı alacaksınız atıyorum. 12 liraya alacaksınız. Ondan sonra oraya para yatıracaksınız. Ana hisseye çevirdiğiniz zaman ana hisse zaten 2 liraya duruyor. Siz onu 4 lira yapacaksınız. Maliyetiniz 4 lira olacak. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Evet, başka ne yapalım? Manipülatörlere dikkat edelim. Burada da bunun formülünden bahsetmiş. Ben buradan bahsedeceğim zaten. Evet, 2,5 lira değeri hisseyi 6.48'e satılıyor diyor. Hemen biz kendi şeyimize geçelim bir. Ha, şurada bir bakalım. Şimdi Kalkınma Bankası normal hisse alınmış gibi Kalkınma Bankası yazdık. Kalkınma Bankası'nı yazdık. Kalkınma Bankası'nı yazdık. Arkadaşlar en üstte ne var? Kalkınma Bankası. Üçüncüsünde ne var arkadaşlar? KLNMA Kalkınma, bir de sonunda R eklenmiş değil mi? İşte bu R denilen şey rüçhan arkadaşlar. Bir de zaten en altında küçük yazıyla RHKP yazıyor. Rüçhan Kupon Pazarı. Rüçhan Kupon Pazarı. Rüçhan Kupon Pazarı. Bunu işaretlediğim zaman Rüçhan Kupon Pazarı'na giriyorum. Ben burada rüçhanımı alıp satabilirim. Bu şekilde işlem yapabilirim. Hemen şuradan zaten şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Kalkınma Bankası bedelli açıkladı. <clears throat> Bedelli açıkladı. Hemen gördünüz arkadaşlar, kırmızılar yanmaya başladı. Bedelli açıkladıktan sonra dediğim gibi. Buradan hemen hesaplamasına geçelim biz. Rüçhan nedir? Onu öğrendik değil mi? Arkadaşlar çok soru göre gelebilir. Ben bunu bekliyorum şimdi. Bunu çok yavaş yavaş güzel güzel anlatmam lazım. Biraz karışık bir konu. Ama güzel anlatacağız inşallah.
Ben şimdi burada şu şekilde baz aldım. Kiler GYO'yu aldım. Mesela 1-2 ay önce bir bedelli açıklamıştı. Hisse %400 bir bedelli açıkladı arkadaşlar. Hisse 8,5 lira diye şey hatırlıyorum. Daha fazla gerçi de o zaman. Şimdi ben burada baz aldığım şey hissenin normal fiyatı 8,5 lira. %400 olursa rüçhanı ne olur? Rüçhanı alsak, ana hisseye çevirsek bize maliyeti ne olur? Onlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum ama. Mesela 10 liralık bir hisse %100 bölünme oldu. Bakın elinizde 100 lot varsa eğer bir lota 1 lira yatıracaksınız arkadaşlar. Bir lota 1 lira yatıracaksınız. Yani hisse 100 lira olabilir mesela. Hisse Ege'nin gibi hisse 1,5 milyon olabilir. 1500 lira olabilir. Yani 1500 liranın 1500 lira yatırmayacaksınız. O öyle hesaplanmaz. 1 lira olarak hesaplanır. Yani hisse 50 lira da olsa 1 lira, 100 lira da olsa, 500 lira da olsa bir hisse 1 lira hesaplanır. Eğer %100 bedelli bir bedel ödeyecekseniz, eğer %100 bedelli sermaye arttırılıyorsa bir hisseye artı bir hisse 1 lira. %400 hesaplıyorsa arkadaşlar 4 katını ödersiniz. Yani 100 tane hisseniz varsa arkadaşlar 400 lira ödersiniz. 1000 tane hisseniz varsa 4000 lira ödersiniz. Yani bir lota 1 lira ödemiş oluyorsunuz ana hisseye çevirmek için. Siz zaten rüçhan hakkını ona ayırıyor sizden. Ana hisseden ayırıyor. Siz sadece bedelli olarak 100 hisseye 100 lira dediğim gibi %200 arttırırsa 200, %300 arttırırsa 300, %400'e 400 ödüyorsunuz. O şekilde. Evet, rüçhan bedeli hesaplama diyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki formül, şuradaki formülü veriyorum. Şimdi ana hisse bölünmüş olarak size gelecek. Bölünmüş olarak 10 liraydı hisse atıyorum. Hisse 8,5 liraydı. Buradakini baz alalım, karıştırmayalım. Hisse 8,5 liraydı. %400 bir bedelli sermaye gitti. Ana hisse bölünmüş bir şekilde 2,5 liraya düştü. Çarpı bedelli oranı yapıyoruz. %400 ise 4 arkadaşlar. %200 bedelli arttıysa buraya 2 yazıyoruz. Ama bazıları %80 arttırıyor. %50 arttıran var. Tabii ki 2 liraya yakın olduğu için o şekilde arttırması fazla arttıramıyor. 1 liraya düşer, 1 liranın altında olamıyor çünkü kural olarak. Buraya bedellisini 4 yazan yere %200 ise 2 yazacaksınız. Evet, biz şimdi 8,5 liraydı hissemiz. Ana hisse bölündü, 2,5 lira oldu.
Bedelli oranında %400'dü. 4 yaptık. 4 çarpı 2,5 10 yaptı. 10 eksi bedelli oranı yazıyor. 10 eksi 4. Artık şöyle bir şey oldu. Hissemiz 8,5 lira değil mi arkadaşlar? Ama ana hissemiz %400 bölündüğü için o pasta ayrıldı. 2,5 lira bizim elimizde ana hissemiz var. 6 lirada rüçhan bedeli olarak rüçhan hissemiz var. 6 artı 2,5'u topladığımız zaman yine 8,5 lira yapıyor. Değişen şu an hiçbir şey yok. Yani ne zararınız var şu an ne karınız var. Yani 100 tane hisseniz var değil mi? 850 lira yapıyor arkadaşlar. 250 lirası ana hisse olarak gözüküyor şimdi sizde. Ama bankada belki çok ayrıntılı göremeyebilirsiniz. Bunlar aracı kurumlarda daha ayrıntılı görünüyor. 600 liralık da rüçhan hakkınız gözüküyor orada. 600, 250 daha 850. Değişen hiçbir şey olmuyor. Şimdi biz bedelli formülünde şöyle geçenki dersimizde açıklamıştık. 8,5 liraydı değil mi arkadaşlar? Artı 4 yapıyoruz bedelli olduğu için. Burada ben çok fazla ayrıntıya girmedim geçenki videoda anlattığım için. Bölü 1 lira yapıyoruz. Nominal değer 1 lira arkadaşlar. Çünkü rüçhan 1 lira alınır sizden. %99 1 lira alınır. Çok fazla para talep etmek isteyen var. Kasasına para girmesi isteyen var. Çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Onlar 1,5 lira falan alınıyor ama %99 sizden 1 lira alınacak. Artı yine 4 lira yapıyoruz. 4 lira da %400 bedelli olduğu için. Bu 12,5 yapıyor. 12,5 bölü 5, 2,5 yapıyor. Ana hisseniz bu bölünmüş hisse çıkıyor burada da. Evet, rüçhan almak bu arada mantıklı mı? Rüçhana girelim mi? Şimdi insanlar burada kararsız kalıyor. Rüçhana diyor ben girmeyeceğim diyor. Hiçbir işlem yapmayacağım diyor. Hiçbir işlem yapmazsan arkadaşlar o hissen yanar. Bu arada şirkete kalıyor oradaki şey. Ama şöyle bir şey var. Eğer hesabın aracı kurumlardaysa aracı kurumlar orada aracı kurumlarla telefonla görüşürsen sana bir iki günlük bir kredi açıyor. Çok fazla yani sıfıra yakın bir faizi var zaten 2 günlük. 10 bin liraya işte 5-6 lira falan alıyor. Zaten yatıracağım para 300 lira, 500 lira, 1000-2000 lira falandır. Ona da zaten 1-2 lira bir para alır. Eğer öyle sıkışırsanız, aracı kurumdaysanız, aracı kurumdaki müşteri temsilcinizi arayın. Ben rüçhana bedelli sermaye katılmak istiyorum. Rüçhanım yanmasın. Benim yerime 2 günlük bir şey yapın.
Kredi açın. Tabi bunu şeyde yapabilirsiniz. Bir hafta sonra mesela açıldıktan bir hafta sonra, tahta açıldıktan bir hafta sonra aracı kurumu ararsanız onlar size yardımcı oluyorlar. Size kredi açıyorlar. Sizin oradaki rüçhanınızı ana hisseye çevirmek için gereken parayı ödüyorlar. Ondan sonra ana hisseyi siz ana hisseyi olduktan sonra ana hisseden satıyorsunuz ve onların parası oradan otomatik çekiliyor. Bu arada bir dipnot verelim böyle. Şimdi evet, rüçhana girelim mi? Ya arkadaşlar şöyle söylüyorum, dediğim gibi bu bedelliği açıkladıktan sonra insanlar kaçıyorlar. İnsanlar kaçtığı zaman orada rüçhanı da düşüyor. Rüçhan tahtası da düşüyor. Bu arada ana hissenin tahtası da düşüyor. Bence bana göre ya bunu dediğim gibi 3 ay önce gireceksiniz, kaymağını yiyeceksiniz ya da tam zurnanın zurt dediği yerde girmişsiniz, bedelli çıkmış. Yani her şey zaten bitmiş arkadaşlar. O hisse düşecek, bir ay falan 2-3 hafta dinlenecek. Biraz taban taban gidecek falan. Onlara yakalanmak istemiyorsanız bedelli açıklandığı gün ve ertesi günü bence satmanızı ben tavsiye ederim. %70, %90 böyle oluyor zaten. Evet, rüçhanı alsam ne olur? Yani ben hisseye çok güveniyorum. Veya hesaba göre rüçhanı aldığım zaman, ana hisseye çevirdiğim zaman satılan ana hisseden biraz daha uygun maliyetle maliyetleniyorum. O zaman ne yaparım? Rüçhan alsak ne olur? Onu bir şey yapalım. Hesaplayalım. Evet, o can alıcı nokta değil mi? Can alıcı noktaya gelelim. Şimdi rüçhan bedelini burada siz 6 lira gördünüz. Bedelli oranı da %400'dü. Değil mi? Şimdi biz 100 tane lot alsak şimdi mesela girdik tahtaya. Ben rüçhan almak istiyorum. Ben bunun hesaplamasını görmek istiyorum ya. Şimdi 6 liradan ben 100 lot aldım. Ne yapıyor? 600 lira yapıyor değil mi arkadaşlar? Bu %400 bedelli açıklamıştı. Yani her bir lota 4 lira istiyor benden. 4 katı. 100 tane lotum olduğu için ben 400 lira para ekstra bir para vereceğim. Hem rüçhan alacağım hem bedelliye katılacağım. Çünkü ana hisseye çevireceğim rüçhanı. Onun için %400 olduğu için 400 lira. %200 olsaydı ben 200 lira yatıracaktım. Ben 600 lira rüçhana verdim. 400 lira bedelliye verdim. 1000 lira yaptı değil mi arkadaşlar? 1000 lira yaptığı zaman benim 400 tane lotum olacak. Benim hissenin maliyeti ne olacak? 2,5 lira. Eğer şimdi siz gittiniz baktınız şurada mesela şu Kalkınma Bankası'nı dedik ya arkadaşlar. Kalkınma Bankası'nı dedik ya. Bunu farz ediyorum. Farzı misal Kalkınma Bankası 2,5 lira. Kalkınma Bankası R'de R kodu da 6 lira. Eğer siz rüçhanı aldım ben. Rüçhanı alıp bu şekildeki gibi 2,5 liradan düşükse eğer ana hisse 2,5 liradan atıyorum. Şöyle ana hisse 3 lira.
Ve ben rüçhanını alıp bedelliği ödedikten sonra bana 2,5 liraya geliyorsa oradaki açıkladığım formülde o zaman ben ana hisseyi almam, rüçhandan alır çeviririm. Böyle yapanlar var çünkü. Orada bakıyor ana hisse 3 lira, rüçhanına bakıyor. Rüçhanına bakıyor. Hem rüçhanını alırım diyor. Bedelli sermayesini de yatırayım diyor. Aracı kurumlarda şöyle yapıyorlar mesela. Hemen telefon ediyor. Ben diyor rüçhan aldım. Benim hesabımda şu kadar para var. Bunu diyor ana hisseye çevirir misiniz? Bir gün sonra çevriliyor çünkü bildiğim kadarıyla. Ya da o 15 gün tahta bittikten sonra bunu çeviriyorlar arkadaşlar. Ana hisseye çeviriyorlar. Orada 3 lira ana hisse yazıyor ama onlar arka taraftan, arka kapıdan rüçhan alarak bedelliği ödeyerek ana hisseyi 2,5 liraya maliyetleniyorlar. Bir 50 kuruş karları oluyor. Tabii ki onlar 100 lot, 1000 lot aldığı zaman güzel bir şey oluyor. Alır almaz zaten bir şey ucuz alacaksınız zaten. Alırken kazanıyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar konu önemli, biraz detaylı. Onun için karıştırmadan gitmek istiyorum. Evet. Şurada da gösterdim. Rüçhan 600 lira verdiniz. Bedelli %400 olursa, bakın arkadaşlar %100 lira olursa 100 lota 1 lira diyorduk ya. Lot başı 1 lira. Yani fiyat ne olursa olsun. Yani hissenin fiyatı 6 lira olmuş, 60 lira olmuş, 600 lira olmuş. O an çok şey değil arkadaşlar. Yatıracağınız parada bunu etkilemiyor. Yani 1 lira. Bir lot 1 liradır. Değeri budur diyor yani. Sen 100 lot aldıysan 100 lira vereceksin. Eğer %100 ise. 1000 lot aldım mesela. Kaç lira ödeyeceğiz? 1000 lira. %200 olsaydı ne olacaktı? 2000 lira. %300 olsaydı evet 3000 lira. %400 bedelli sermaye artırımı olsaydı 4000 lira. Peki şöyle bir şey var. %50 sermaye artırımı oldu arkadaşlar. Elinizde 1000 lot var. O zaman ne olacak? O zaman da arkadaşlar yarısı olacak. 500 lira ödeyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani benim için benim anlatmak istediğim rüçhan nedir? Nasıl hesaplanır? Ve rüçhanı alırken önemli olan benim anlatmak istediğim şudur. Benim ana hisse elimde yok. Ben rüçhan alacağım ama bana maliyeti nedir? Bunu öğrendiniz mi? Benim için önemli olan o. Ben rüçhanı aldım, ana hissenin aynısı veya ben ana hissede orada satılan ana hisseden daha ucuza aldım. Daha ucuza maliyetlendim. Çünkü birkaç ay elimde tutacağım. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Oradaki ana hissedeki şuradaki şurada KLM R koduyla ben şuradan girdim. Ben şuradan girdim, aldım. Alt hisse pazarıymış bu arada.
Evet, ben buradan girdim, aldım rüçhanımı. Ondan sonra bedelli sermaye bunda herhalde 0.83 müydü bu arada? Kalkınma Bankası. Ben bunun parasını verdim. Ben şuradan burada da ana hissesi, ana hissesinden daha ucuza satın alabiliyorsam alırım. Ben eğer alamıyorsam almam. Yani 2 liralık domatesi ben 3 liraya almam arkadaşlar. Ona göre hesabınızı, kitabınızı yapın. Anlatmak istediğim buydu. Yoksa önemli olan buradan okumak değil. Şöyle yapalım. Yoksa bunları okur okur geçeriz. Evet, başka anlatacağım bir şey var mı? Bir bakalım. Bedelli sermayede de zaten biz formülü vermiştik. Şu formül de şu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yani 11 liralık hisse %400 bir bedelliye girmiş. O zaman 11 artı 4 yapıyoruz. 1 lirada rüçhan kullanım fiyatı sabit oluyor. Bir lot için 1 lira zaten. 1 artı %400 yapmışız. Yani 4. 11 artı 4 15 bölü 5 3 liraya geliyor arkadaşlar. Bu bedelli sonrası tabii ki fiyatı 3 liraya düşüyor. Bunun da rüçhanı kaça geliyor? 11 liraya tamamlarsak 8 liraya geliyor. Başka anlatacağımız bir şey var mı? Bazen unutuyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın sormak istediklerinizi. Ben oradan açıklamaya çalışayım. Çünkü derin bir konu. Bunları yavaş yavaş anlatmak lazım. Başka da anlatacağımız bir şey yok herhalde. Bakalım en son hemen. Evet, video uzun olunca izlenme olmuyor. Onun için hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Hızlı anlatınca da insanlar pek anlamıyor. Bunu birkaç kere dinlerseniz, yazarsanız arkadaşlar, bu formülü yazın. Şöyle yapın. Ana hisseye başka bir fiyat yazın. Bedelli oranına mesela %200'e 2 yazın. Ben 400'den hesapladım mesela. Siz de orada yazın. Birkaç kere yazın bakalım bir formülü. Eliniz alışsın. Veya elinizde eğer bedelliye bölünecek bir hisse varsa onu bir yazın bakalım. Eliniz bir alışsın. Ona göre hesabınızı yaparsınız. Hem öğrenmeniz de kalıcı olur. Bir de dediğim gibi bir video çekelim arkadaşlar. Şu teknik analiz çok derya deniz. En azından böyle bir tane bir şey öğretelim. Bir stratejimizi öğretelim. Çok sağlam bir strateji öğretelim. Onun üstünden gidelim bakalım. Kazanıyor muyuz, kazanamıyor muyuz? Günlükte, 4 saatlikte ve saatlik grafiklerde onu öğreteceğim size. Tek indikatör kullanmayacağız. Hareketli ortalamaları kullanacağız. Hepsini açıklayacağım ben size. Bir tane strateji öğreteceğim. Çok önemli, çok çok önemli bir strateji öğreteceğim. Dük diye bir şey.
Genelde bunu çok eski borsacılar kullanıyor. Onu öğreteceğim. O stratejiden gidelim. Sadece onu yapın. Dadanmayın. Haftada bir karşınıza çıkar. Belki 3 günde bir karşınıza çıkar. Onunla hisse alıp satmaya başlayın. Bakalım zarar edecek misiniz arkadaşlar? Ben kar edeceğinizi umuyorum. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.